Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin on dördüncü bölümünden muhteşem kare geldi. Poyraz ile Haziran ekiple birlikte foto çektirdiler. Yağmurun altındaki sahneden sonra ekiple fotoğraf çekilen Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın yeni karesini sizlere sunmaktayız. Arkadaşlar, sizler için on dördüncü bölümün e, kamera arkası yeni görüntülerini videomda sundum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.